Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Bilgi Teknolojileri ve Bilgi Güvenliği Danışmanı Emre Eş. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Hoş buldum. Davetiniz için teşekkür ederim. Ben iki bin yedi yılından bu yana bilgi teknolojileri alanında hizmet vermekteyim. E, faaliyetlerimi de bu alanda sürdürüyorum. iki bin on, iki bin dokuz yılı bilgi teknolojileri alanında Antalya Bilişim Derneği kurucu üyelerindenim. E, o günden bugüne de üyeliğim devam ediyor. E, bugünlerde ise danışmanlık veriyorum. Siber güvenlik tarafını da dahil etmiş bir şekilde. E, bunun yanı sıra iki tane de yazmış olduğum kitaplarım söz konusu. Kalp Atışları ve yedinci Katı Dolunay'ın adında. Kısaca böyle.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bilgi teknolojileri deyince yapay zeka akla geliyor. Yapay zekanın hayatımızdaki yerinden söz eder misiniz?
Elbette ama öncesinde türümüzü tanımlarken ya da ayrıştırmalar yaparken kullandığımız, e, beynimizin ne denli mucizevi bir şey olduğuna dikkat çekmek isterim.
Hı hı.
E, en nihayetinde değişim, dönüşüm onunla başladı. E, kıtaların keşfi, alternatif akım, e, yine ateş, tekerleğin icadı. E, haliyle şu an bile, e, sizinle konuşurken kafatasımın içindeki yetmiş milyar kadar nöronun titreşimlerinin dışa vurumuna tanıklık ediyorsunuz. E, ben aslında konumuza dönecek olursak, sorunuza dönecek olursak, yapay zeka yirmi birinci yüzyılda dijitalizm adıyla aslında, e, karşımıza çıkmakta. Çünkü kuralları artık dijital dünya belirler oldu.
Hı hı.
E, evet, bizler Homo sapiens'in son evresiyiz belki ama, e, takdir edersiniz iki bin yirmi yılı itibariyle bir, e, pandemi süreci atlattık. E, ve iki bin yirmiden bu yana da o dönüşüm türbülansına hızlı girdik. Ve artık alışmış bir şekilde de yani bünyemize nüfuz etti, e, dijitalizm. E, sosyal mecradan tutun habere erişim, bilgiye erişim, e, online toplantılar, yine, e, seyahat, alışveriş, e, bir alışkanlık kazandı. Haliyle yapay zeka bugün salonumuzun baş köşesinde diyebiliriz.
Evet. Nasıl çalışır?
Yapay zeka aslında bin sekiz yüz seksenli yıllarda, e, Nikola Tesla robot bilimiyle uğraşmaya başladığında ve o dönemde bir uzaktan kumandalı gemi icat ettiğinde şöyle bir şeyden söz ediyor. Yapay zekaya ne yapması gerektiğini öğretmemiz lazım diyor.
Hı hı.
Bugün yapay zekaya ne yapması gerektiğini öğretmeye başladık. Kendisi derin öğrenme denilen kavramı iyi kullanan, az veriyle çok veri edinim biçimini de, e, çevik bir şekilde karşımıza çıkaran bir uygulama. E, yapay zeka karmaşık da bir çalışma prensibine sahip değil baktığınızda. Yazılımdaki nöronları pekala oluşturur ve eğitmeye başlar. En büyük destekçisi de internettir.
Evet. Peki artık işleri tamamıyla yapay zekaya devrediyoruz diyebilir miyiz?
Bu biraz popüler bilim magazincilerinin tevatürü olabilir. Neden derseniz, evet, bugün nesneleri tanımlamada ya da deneyim arttırmada, ses ve yüz nakillerinde yapay zekayı görebiliyoruz. Hatta global firmalar bugün işte tedarik zinciri optimizasyonu ya da e, analiz, öngörü yetenekleri, iletişim araçları olarak kullanıyor, fayda da sağlıyor. Fakat yapay zeka hala daha o alanları insandan arındırmış değil. Yani bugünkü e, donelerle bir cevap verip de zannımca hüküm inşa etmek istemiyorum.
Evet. Peki, eee, yapay zekâ daha çok teknoloji şirketlerinin odağında mı acaba?
Çok doğru. Bugün çünkü yapay zeka pahalı işçilikler, vasıflı mühendislikler gerektiriyor. Milyon dolarların konuşulduğu projeler. Bugün hızlı büyüme oranlarına baktığımızda ya da karlılıklara baktığımızda listelerin başında hep teknoloji şirketlerini görüyoruz. Bugün işte Microsoft, Tesla, Apple, Festo bugün bu alanlara ciddi yatırımlar yapıyorlar ve bana sorarsanız da aslında yirmi birinci yüzyılla alakalı başka bir öngörü de şuydu. Bu gibi şirketlerin e, düşünsenize bir vatandaşlık dağıttığında e, ve mevcutta bugün çoğu ülkeden daha fazla bütçelere ve nüfusa sahipler. E, bugün geldiğimiz noktada vatandaşlık dağıtıp ve e, konuşlandıkları ülkelerde giriş çıkışları pasaportsuz hale getirdiklerinde e, bambaşka bir e, yani vatandaşlığın kabuk değiştireceği bir hale evrilmiş olacağız.
Hı hı.
E, belki insan hakları ya da işte devletler nezdindeki politikalarla bu mümkünleşmeyecek olsa bile böyle bir tez vardı yirmi birinci yüzyılda ama robotlara artık bunları yapabiliyor olacaklar.
Evet. Peki yapay zekâ kandırılabilir mi?
Ee, Peter Graf bir söyleşisinde şöyle bir şeyden bahsediyor. Yapay zeka henüz ona ne yaptırıldığından habersiz diyor.
Hı hı.
Yani bu da demek oluyor ki şu an kandırılabilmekte.
Hı hı.
Bir de e, siber güvenlikçiler bilir, e, G P T araçlarına yanlış bilgiler pompalanmakta ve takdir edersiniz ki artık siber saldırıları yapay zeka yaptığı gibi koruma kalkanı görevinde de onlar var. Haliyle yanlış edinim kazandırabilmektesiniz ne yazık ki.
Evet. Bir de güvenliğini kontrol edemiyoruz bilgilerin G P T'de, değil mi?
Kesinlikle.
Yani normal internette bir bilgiyi araştırdığımız zaman linklere bakıyoruz. Güvenilir bir link mi? Kaynağını görüyoruz ama G P T'de şey olmadığı için her, eee, konuda birçok bilgi var ama, eee, güvenilirliği konusunda bazı endişelerimiz oluyor.
Kesinlikle öyle. Tereddütte haklısınız. Bir de aslında bilgi veri demişken şuna da değinmek isterim.
Kalabiliyoruz.
Eee, iki bin on sekiz Davos konuşmasında Yuval Harari diye bir yazar, eee, Homo Deus, Deus ve Sapiens kitaplarının yazarı,
İsrailli büyük yazar.
kesinlikle ve şundan bahsediyor.
Evet.
Diyor ki yapay zeka hacklenebildiği gibi insan beyni de hacklenebilir.
Evet.
Foton yüklemeler yapılabilir ve Big Data'ya sahip olanlar geleceği yönetmekte, eee, zorlanmayacaktır diyor.
Hı hı.
Yani baktığınızda aslında yapay zeka kontrolörlerinin de, eee, bir tarafta bilinçaltında yer, yatan şey de, eee, bence sadece insanlığın lehine şeyler yapmak değil.
Tabii, kötüye.
Bunları aleyhimize de kullanmak, eee, ve tüm çıplaklığıyla da ele almamız gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Dikkatli olmakta da yarar var.
Evet. Yani etik değerler önemli.
Kesinlikle.
Yapay zekâyı da insanlar oluşturuyor algoritmaları, değil mi?
Çok haklısınız.
Yani o yüzden kötü niyetli kullanımlar, eee, ne yazık ki, eee, kontrol edilmeli yani bir şekilde.
Evet. Evet.
Bu çok önemli. Eee, çünkü kötüye kullanılma ihtimali de yüksek. Yani tabii, eee, bazı konularda da ayrımcılık yapılıyor.
He- Her geçen gün.
Mesela, eee, cinsiyet konusunda, ırklar konusunda, değil mi? Bazı ön yargılar var.
Çok haklısınız. İşte bu sebepten de dikkat ettiyseniz yapay zeka robotlar daha çok kadın versiyonlarıyla karşımıza çıkıyor. Belki insanoğlu e, haklısınız ama yani orada da aslında, e, bunu biraz böyle nötrleştirmeye çalışma çabaları da var.
Ama erkek egemen, ııı, daha çok. Evet. Evet. Doğru.
E, bir de şöyle de bir şey var. Veri demişken aslında, e, sadece kişisel veri değil, adli veri var, ticari veri var.
Hı hı.
Ya bunu tüm boyutlarıyla ele almak gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Veriyle ilgili de çok güzel bir, e, yazarın adı da aslında dünyamızda da bizim, e, çok bilindik bir hacker'dır Kevin Mitnick. Şöyle bir şeyden bahsediyor.
Hı hı.
E, insanların verilerini çaldığınızda hala da haberdar olmayabilirler.
Tabii.
Çünkü para gibi ya da eşya gibi eksilebilen bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Bir kopyası hala sizde duruyor.
Evet.
Yani bugün bile farkında olmadan birçok verinin, e, kaybolduğu ya da çalındığını, e, duyuyoruz ya da insanların haberdar olmadığını görüyoruz.
Oluyor. Kesinlikle. Evet, bilinçli olarak da satılıyor. Hepsi var yani.
Kesinlikle öyle. Öyle de bir ticari, e, anlaşmalar söz konusu.
Var tarafı. Kesinlikle. Peki yapay zekânın duygusu olacak mı? Günün birinde insandan farksız bir hâl alabilir mi sizce?
Eee, aslında ben, yani benim nezdimde de baktığınızda en heyecan verici yanı burası. Çevrim içi dünyamızda işitsel ve görsel olarak bir süredir dünyamızdalardı. Eee, son dönemde de fiziksel olarak karşımıza çıkmaya başladılar.
Hı hı.
Ve yine, eee, son, eee, dönemde de dokunsal teknoloji üzerine çalışmalar devam ediyor.
Hı hı.
Eee, şöyle bir şey söyleyebilirim. iki bin altı, iki bin on altı yılıydı. Eee, Westworld adlı bir üç sezonluk dizide iki karakter arasında geçen diyalog, eee, sen gerçek misin?
Diğeri de diyor ki ayırt edemiyorsan ne önemi var ki?
Tabii.
Artık insanlaştırılmaya başladı. Evet, doğru. Bunun üzerinde de çalışmalar sürüyor. Yine o dönem Mosimann adlı bir şarkıcı Never Let You Go klibinde şunu işledi. Dokunsal teknoloji, haptik dediğimiz teknoloji. Bunun üzerine çalışmalar hem filmlere hem kliplere girmeye başladı. Bana soracak olursanız duygusal kazanım elde etmesi mümkün gibi gözüküyor. Ayrıca e, Ayda adlı benim e, çok yakından takip ettiğim bir robot var. Kendisi çizim, resim ve heykel sanatlarıyla kesinlikle harikasınız.
Midjourney var mesela şeyde, yapay zeka. Hı hı.
Ve Ayda, e, bu arada ismini de Ada Lovelace, İngiliz matematikçiden aldığını söylüyor.
Hı hı.
E, şundan bahsediyor. Ben dışa vurumcu bir sanatçıyım diyor.
Hı hı.
Yani empres, kesinlikle empresyonist bir akım daha kolay yorumlanabilirken o evet o içe dönük ya da iç dünyanın dışa vurumu ya da duygusal dünyanın dışa vurumuyla ilgilendiğinden söylüyor.
Sanatçıyım diyor. <chuckles> Evet, ekspresyonizmi.
Burada bile subliminal bir mesaj var baktığınızda.
Doğru.
Haliyle e, işte Ion'la Kuçuradi'nin lafı aklıma gelir. Robotların insanlaştırıldığı, insanların robotlaştırıldığı bir çağdayız.
Evet. Doğru, biraz böyle karmaşık.
Biraz oraya doğru evrilmeye başladı.
<chuckles> Evet, gelecek sürprizlerle dolu göreceğiz.
Çok doğru.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, nacizane e, ben aslında şunu söylemekten yanayım. Ademoğlu olası zararı göz önünde bulundurarak mı bu işe başladı? Bu çok önemli. Neden derseniz e, biz hep şundan yana, e, yani odağa çekilen taraf e, yapay zekanın geleceğinin insanlığın elinde olduğu. Ya insanlığın geleceğinin yapay zekanın eline geçmesi durumunda ne olacak? Yani onunla şu an uğraşmak, çocuk gibi büyütmek keyifli, heyecan verici. Fakat sonra, yani insanoğlu tanrıcılık oynamak için mi başladı bu serüvene, yoksa gerçekten değerli vakit geçireceğimiz, yani yaptığımız işlerden kendimize vakit ayırabilmemiz, bize fayda sağlayabilmesi için bir yoldaş olarak mı icada başladı? Eğer ikincisi ise sorun yok ama ilki ise iplerin vicdanlı, merhametli, e, empati yeteneği yüksek insanların elinde olmasından yanayım. Neden derseniz güç manipüle edilebildiği gibi bilinç manipülasyonları da söz konusu. Evet, belki yapay zeka ona ne yaptırıldığından haberdar değil ama insanoğlu da henüz neyi büyüttüğünden habersiz. Ve Umarım bu ütopya distopyaya dönüşmez.
Umarım. <laughs> Harika bir mesaj oldu. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Bilgi Teknolojileri ve Bilgi Güvenliği Danışmanı Emre Eş'ti. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz. Daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.